Ramazan'ın ilk günlerinde alışverişin nabzını tutmak için Essen'de Erdemli Markt'tayız. Reyonları dolaşıyor, gurbetçilerimizin telaşına ortak oluyoruz. Herkes hazırlık peşinde, biz de sohbet peşinde.
Sevgili izleyenler, özellikle Maksat Muhabbet olarak NRW'deki marketlerimize adım adım dolaşmaya devam ediyoruz. Malum Ramazan ayımız geldi. Yani alışverişin nabzını marketlerimizde tutacağız. Ve şimdi de Erdemli Market'e gelmiş oldum. Esen'deyiz. Muhabbetim başlıyor.
Marketin en hareketli köşelerinden birinde manav reyonunda Sezgin Bey ile selamlaşıyor. Keyifli bir sohbetle başlıyoruz.
Sezgin merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyi Allah'a şükür abi. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Kuyumcu reyonu gibi düzmüşsün. Maşallahın var ya.
Abi elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Esen halkına güzel bir tezgah çıkartmak istiyoruz. Her gün böyle yani.
Yok, tezgahın gerçekten çok güzel. Özellikle tezgahına baktım. Pırıl pırıl tezgahın ve günlük ve taze geliyor herhalde.
Abi her gün tezgahımız öncelikle temizlenir. Her gün yeni mal gelinir. Bizim almayacağımız, satmayacağımız malı tezgahtan zaten çıkartırız. Şöyle diyeyim sana, her gün yepyeni gıcır gıcır malımız gelir.
Ne güzel, ne güzel maşallah. Burası her gün yoğun.
Biz 7-24 açığız.
7-24 saat hizmet veriyorsun.
Pazar günü de açığız. Ramazan ayına özel hurmalarımız geldi. Çeşit çeşit hurmalarımız var.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Alışverişin asıl ustaları hanımefendiler bizi muhabbetsiz bırakmıyor.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz?
Çok teşekkür ediyorum. Alışverişe geldik herhalde.
Evet, alışverişe geldim.
Daha önce gelmiş miydik buraya?
Yani geliyorum arada.
Sen de mi oturuyorsun?
Şimdi oturuyorum.
Nasıl marketimizi beğeniyor muyuz?
Güzel, memnunum yani, beğeniyorum.
Neyini beğenir bir insan bir marketin?
Geniş, ferah, rahatlıkla her şeyi bulabiliyorum, aradığım her şeyi. O yüzden tercih ediyorum.
Daha önce gelmiş miydik markete?
Evet.
Beğeniyor muyuz?
Evet, sürekli buradan alışveriş yapıyorum.
Neden sürekli buradan alışveriş yapıyorsun?
Çünkü bildiğim markalar var ve hepsi kaliteli. Kaliteli olunca gayet <laughs> güzel oluyor. Diğerleri birazcık pahalıya kaçıyor. Burası daha uygun.
Ne alacağız bugün?
Bugün akşama yemek için bir şeyler alacağım. Ama ne alacağım bilmiyorum. Bakacağım.
Ne alacağını bilmiyor. Karar bile vermemiş.
Evet.
Ama yemek yapmak için her şey burada mevcut.
Evet, her şey burada mevcut.
Değil mi? Bence sen biraz kavurma al. Değil mi? Biber al.
<laughs> Güzel bir böyle kavurma.
Domates al. Kavurmalı falan filan. Yanında da bir pilav.
Oh, çok güzel olur.
Oh! Teşekkür ediyorum. Nerelisin?
Teşekkür ederim. Elazığlıyım.
Elazığ'ın neresinde?
Karakoçan.
Peki var mı Karakoçan'da kimseler?
Var. Akrabaların hepsi orada diyebilirim.
Hadi akrabalara buradan bir şeyler söyle.
Hayırlı Ramazanlar.
Geniş alanı ve ürün çeşitliliğiyle sevilen markette selam verdiğimiz herkesten içten bir muhabbet alıyoruz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Alışverişe geldik.
Evet.
Burada mı oturuyoruz?
Ya ben öğrenci olarak geldim buraya.
Ha, öğrenci olarak geldik. Türkiye'den mi geldiniz?
Hı hı.
Burada okuyoruz.
Evet, yani şu an evet buraya geldim.
Alışverişe de buraya geldi. Üniversiteyi mi okuyorsun?
Ya şu an dil okulundayım ama o bitince yüksek lisans yapacağım.
İnşallah. Nereden geldin?
Ya normalde Bursa'da okudum ben okulu. Bursa'daydım 5 yıldır ama ailem Zonguldak'ta.
Peki ne güzel. Bak ailesi yakalamış olduk markette. Merak etmeyin burada yani.
Evet.
O derste nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor ya.
Sevdin mi Almanya'yı?
Sevdim ben.
Ama burada kendini yabancı hissetmiyorsun değil mi? Bir Türk marketindesin ya. Sanki Türkiye'deymişsin gibi.
Hiç yabancı sevmiyorum. Sokakta da zaten herkes Türkçe konuşuyor.
Türk. Peki teşekkür ediyorum. Marketimizi beğeniyor muyuz?
Evet, beğeniyorum.
Neyini beğeniyorsun?
Ya bilmiyorum, ben hep buraya geliyorum. Biraz daha şey hissettiriyor.
Öyle mi diyorsun?
Ev gibi.
Peki çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun.
Hadi burada ailene bir şeyler söyle.
Sizi seviyorum, öptüm.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sizi sormalı.
Çok teşekkür ediyorum. Nereden geliyoruz?
Bochum'dan geliyoruz.
Nasıl, beğendik mi marketimizi?
Evet, güzel. Biz zaten Dortmund'a gidiyorduk. Buraya da gelelim dedik.
Ha, Dortmund'daki şubede alışveriş yapıyordunuz.
Evet.
Bir de buraya ziyaret edelim dedik.
Aynen.
İlk defa mı geliyorsun buraya?
Evet, ilk defa geliyorum.
Nasıl, beğendin mi?
Evet, güzel. Seçenekler çok güzel. Evet.
Peki hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ramazan ayımız da yaklaşıyor.
Evet.
Ona göre mi alışveriş yapacaksın? Ne yapacaksın?
Evet, biraz.
Hayırlı Ramazanlar dileyelim.
Teşekkürler sizlere de.
Var mı Türkiye'de kimseler?
Ailem orada.
Neredeler?
<laughs> Kayseri'deler.
O zaman Kayseri'ye buradan bir şeyler söyle.
Hayırlı Ramazanlar. Hepinize çok selam söylüyorum.
Essen'in ardından Dortmund şubesinin de nabzını yoklamamak olmaz.
Sevgili izleyenler, şimdi de Dortmund şubesindeyiz. Bakalım müşterilerimiz bizlere neler anlatıyor.
Burada reyonlar yine göz alıcı ama bizim dikkatimizi özellikle balık reyonu çekiyor. Taze ve çeşit çeşit ürünler arasında küçük bir keşfe çıkıyoruz.
Evet sevgili izleyenler, şubelerimizi dolaşıyoruz, şubelerimizi geziyoruz ama Ramazan aylarının sofralarında olmazsa olmazı aynı zamanda balıklarımız da mevcut. Gördüğünüz gibi bir market kadar da balık tezgahımız mevcut ve diğer şubelerimizde de mevcut. Özellikle Ramazan aylarında kesinlikle balık da tüketelim. Hem hafif oluyor hem de omega 3 içeriyor.
Tabii ki sohbet burada da bitmiyor. Alışveriş yapanlarla Ramazan heyecanını konuşuyor. Hazırlıklarını dinliyoruz.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Nereden geliyoruz?
Bönen'den.
Ha, buraya yakın herhalde değil mi?
Evet, yakın.
Kaç kilometre?
30 kilometre.
30 kilometreden gelmişsin buraya. Neresi yakın bunun?
Bize göre iyi yani yine.
Öyle mi?
<laughs> İyi.
Peki neden buradan alışveriş yapıyoruz?
Neden buradan? Çünkü seçme olanağı fazla. Seçimimiz iyi burada. O yüzden burayı tercih ediyorum.
Her zaman mı geliyoruz?
Her zaman geliyorum, evet.
Peki nereliyiz?
Sinop.
Ramazan ayına da girmiş bulunmaktayız.
Evet.
Var mı Sinop'ta kimseler?
Abim var. Eşimin ailesi var.
Onlara buradan bir hayırlı Ramazanlar dileyelim mi?
Hayırlı Ramazanlar size. <laughs>
Her zaman buradan mı alışveriş yaparız?
İlk defa <laughs> geldim açıkçası, evet.
İlk defa mı geldiniz? Peki beğendik mi marketimizi?
Evet, beğendim. Çok büyük. Çok fazla çeşit var.
Çok büyük. Bir daha gelirim diyorsun yani.
Evet, kesinlikle.
Değil mi? Bütün seçenekler var yani. Oraya buraya gitmeye gerek yok.
Kesinlikle.
Neler aldın? Yeşil almışız.
Evet, yeşillik aldık.
Değil mi? Daha yeni geldiniz herhalde.
Aynen.
Dolduracaksınız Ramazan ayı.
İnşallah, evet.
Değil mi? Sofralar şenlenecek.
Aynen öyle.
Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun.
Hep ben konuşuyorum vallahi. Sen de her şeye evet diyorsun ya. Neden buradan alışveriş yapıyoruz?
Uygun yani. Büyük, temiz, güzel yani.
Ramazan ayına da giriyoruz bu arada.
Hayırlı uğurlu olsun ümmeti Muhammed'e, herkesin güzel aylarına, herkese sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk diliyorum.
Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Az önce telefonla görüşüyordunuz.
Eşimden alışveriş listesi alıyorum.
Siparişi alacaksın yani.
Evet.
Patron neyi söylediyse onu alacaksın.
İçişleri Bakanı sipariş veriyordu, onları <laughs> ayarlıyorduk.
Değil mi?
Evet.
Peki nereden geliyoruz markete?
Ben Schwerte'den geliyorum.
Yakın buraya herhalde.
10-15 kilometre hangi yoldan gelirsen artık değişiyor.
Peki neden burası?
Ya burayı seviyoruz, sürekli geliyoruz. Çeşit çok, tazelik var, fiyatlar da uygun. O yüzden tercih ediyoruz, geliyoruz.
Geliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Çok sağ olun.
Ve burada bizi hoş bir sürpriz karşılıyor. Elinde davuluyla Küçük Erdem. Ramazan'ın en güzel geleneklerinden biri Ile karşımızda.
Göz aydın hepimize, mübarek günler bize. 11 ayın sultanı, hoş geldin Erdemli'ye.
Sevgili izleyenler, sadece Türkiye'de davulcu yok yani. Bak bizim de davulcumuz varmış. Özellikle Fevzi abi dedi ki Sunay dedi bir Ramazan davulcusu bulduk dedi. Adı da Erdem dedi. Özellikle dedi Erdem'inle dedi muhabbet etmeden geçmeyelim dedi. Ben de vallahi Fevzi abiyi kırmadım. Zaten bugün Fevzi abiyi biz ziyaret edecektik. Marketle ilgili muhabbetlerimiz olacaktı. Tesadüfen geldik. Erdem de buradaymış. Erdem merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Nereden aklına geldi bu davul olayı?
Vallahi ben okuldan geldim. Fulya abla da geldi. Evde gördüm onu.
Seni davulcu yapalım dediler.
Evet.
Sen de davulcu oldun.
Evet.
Aferin sana. Güzel şeyler söylüyorsun ama.
Teşekkürler.
Devam edecek mi peki bu böyle?
İnşallah.
Özellikle saat 4'lerde falan sahurda falan çıkman lazım sokaklara.
Evet de burada olmaz.
Niye olmasın ya?
Türkiye'de olur.
Öyle mi diyorsun?
Hı.
Burada da başlamışsın bak.
İnşallah ilerler.
Gittiğin yerlerde de harçlığını al kesinlikle.
Tamam.
Genelde öyle yaparlar ya.
Evet.
Ama sen buraya ait bir davulcusun yani. Seviyorsun market herhalde.
Evet, çok seviyorum.
Neyini seviyorsun marketin?
Marketin büyüklüğünü seviyorum. Her ne ararsam var.
Ne ararsan var.
Evet.
Aferin sana. Hadi bir tane daha çal bakayım. Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun.
Bu başarının ardındaysa güçlü bir isim var: Fevzi Bey.
Efendim merhabalar.
Hoş geldin Sunay.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Hamdolsun iyiyiz çok şükür. Yola devam.
12 ayın sultanı Ramazan ayımız geldi çattı. Ne yaptık? Ne gibi hazırlıklar yapıyoruz?
Evet, Ramazan tabii ki bizim beklediğimiz bir ay. İbadetle geçecek bir ay. Oruçla inşallah güzel bir şekilde sofralarla tabii ki. Orada da biz giriyoruz işin içine. En güzel kaliteli, en güzel şekilde meyve sebzemiz olsun, kuru gıdamız olsun. Hazırlıklarımız tamam. Ramazan hoş geldi diyelim.
Ben diğer marketlere de gezdim. Yani de özellikle Essen'deki şubeye uğramış oldum. Maşallah Essen'deki şubeye oturtmuşsun. <laughs> 7-24 saat açık zaten. 7-24 saat hizmet veriyorsunuz. Tamamen oturmuş oldu. Peki Ramazan ayında meyvelerden, sebzelerden hariç Ramazan pidelerimiz, tatlılarımız, çiğ köftelerimiz de mevcut mu?
Tabii ki olmazsa olmaz. Ramazan'da hurma çeşitlerimiz, tabii ki sıcak pide, tatlılarımız, güzel meyve sebzelerimiz Ramazan'a layık bir şekilde tezgahlıyoruz tabii ki.
Kaç tane şubemiz var şimdi Fevzi abi bizim? Şu andaki şubemiz Dortmund'daki şube yani. En güzel şuben senin burası. Buraya girdiğim zaman kendimi Türkiye'de hissetmiş oluyorum. Gerçekten yabancılık çekmiyor yani insan. Essen şubesi bizzat öyle. Farklı bir market. Bir de hep yanınızda Alman marketleri var yani. Alman marketleriyle rekabet içerisindesiniz. Yani kolay bir iş değil.
Biz bu işe Bergkamen'le başladık zaten 1987'de. Orada ilk şubemizi açtık. Hala daha devam ediyoruz. Bergkamen'de Hamm'da iki tane var. Bir Wilhelmstrasse'de, bir Ahlenerstrasse'de. Dortmund var. Dortmund'un bu sene 5. senesi. Tabii şimdi 9. ayda 26'sından itibaren de Essen'deyiz biliyorsun. Dortmund hala rekor elinde. Avrupa'nın en büyük Türk marketi olarak tutuyoruz. Şu ana kadar rekor herhalde biz gene kıracağız o rekoru.
İnşallah.
Daha büyüğünden. Dediğim gibi burası çok özel bir konumda. Çok güzel bir şekil verdik buraya. Dediğim gibi buraya girdiği zaman insanlar kendini Türkiye'de hissediyorlar. Bir de bir konuya değinmiştin. Hep Alman marketlerinden yan yanasın diye. Biz Almanya 80-85 Milyon nüfusu var. Biz onlara hitap ediyoruz. Tabii ki Türk vatandaşlarımız ön planda geliyor. Ama biz Türk ürünlerini de onlara satma gayretindeyiz. Gördüğün gibi de Alman müşterimiz de çok memnun. Biz de memnunuz. Biz onlara da hizmet ediyoruz. O yüzden rekabet olarak görmüyoruz. Daha çok birbirimize karşı Alman müşterisi, Türk müşterisi yan yana güzel gidiyor bence.
Kendisiyle marketin çalışmaları üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştiriyor. Ardından güzel bir müjde alıyoruz. Yeni bir şube daha yolda.
Bir diğer projeniz var sizin. Ya şimdiden söylemek istiyorum aslında. Daha başlamadı Sunay dedin ama nasip olursa nerede ne zaman başlıyor?
<laughs> Tabii ki Bergkamen projemiz devam ediyor. Dortmund'un bir nevi aynı şekli Bergkamen'de de inşallah kısa bir zamanda faaliyete geçireceğiz.
Son olarak Fevzi Bey'in Ramazan'a dair dileklerini alıyor. Bereket ve huzur dolu bir ay temennisiyle sohbetimizi noktalıyoruz.
Malum Ramazan ayına girmiş bulunmaktayız. Buradan bütün Müslüman alemine ve müşterilerinize de bir Ramazan ayıyla ilgili bir mesajınızı da almış olalım.
Müslüman aleminin orucunu, iftarını, sahurunu güzel bir şekilde geçirmesini temenni ederim. Güzel bir Ramazan olmasını dilerim. İnsanlık bu Ramazan'la beraber dayanışmayı, birbirine sevmeyi, birbirine karşı daha toleranslı olmayı ve savaşsız, kayıpsız bir Ramazan ve yıl geçirmeyi tabii gönülden dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Mekan geniş olunca reyonlar arasında bize de bol bol muhabbet düşüyor.
Maşallah arabayı doldurmuşsun.
Daha dolmadı. Daha dolacak.
Dolduracağım diyorsun ben.
Evet.
Nereden geliyoruz?
Hagen'den.
Yok mu orada market?
Var ama bu kadar çeşit yok orada.
Çeşitten dolayı mı geliyoruz?
Çeşit ve çoğunlukla tazeliklerinden yani bakarsanız o yönden geliyoruz biz ayda bir kez.
Nerelisin?
Nevşehir.
Nevşehir'de var mı kimseler?
Akrabalar. Kaynanam, kayınbabam gibi olsun, dayılarım olsun. Onlar var hepsi.
Onlara buradan bir hayırlı Ramazanlar dileyelim mi?
Hepsine hayırlı Ramazanlar buradan diliyorum. Allah'a emanet olsunlar.
Selam verdiğimizin muhabbetine talip oluyor. Ramazan'ın tatlı telaşına ortak oluyoruz.
Nasılsınız?
İyi, sizi sormalı.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsun?
Schmallenberg'den geliyoruz.
Uzak mı buraya?
Ya 100 kilometre falan var.
100 kilometre mi?
Evet.
Sauerland tarafından 100 kilometre geliyorsun buradan alışveriş yapmaya.
Ne, bizim orada bakkal yok. Buraya geliyoruz. Evet.
Peki neden burası?
Çok güzel. Beğeniyoruz.
Peki ne aldık? Ne alışveriş yaptık?
Vallahi Ramazan için hazırlık yapıyoruz.
Arabayı da doldurmuşsun.
Evet, iki araba doldu.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Aradığın her şeyi de bulabiliyorsun zaten.
Çok şükür, evet.
Nerelisin?
Kırşehirliyim.
Var mı orada kimseler?
Evet.
Kimler?
Teyzem, dayım gibi var. Hepsi var akrabalar.
Hadi onlara buradan bir hayırlı Ramazanlar dile.
Hayırlı Ramazanlar Kırşehir'e.
Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun.
Ne olsun?
Muhabbet olsun.
Ha? Nereden geliyoruz?
Bochum'dan.
Niye özellikle burası?
Fiyatları uygun, temiz, düzgün.
Ramazan alışverişi yapacaksın herhalde.
İnşallah.
Almışsın büyük arabayı. Doldurup gideceksin herhalde.
İnşallah dolduracağız.
İnşallah. Nereliyiz?
Zonguldak.
Zonguldak'ın neresinden?
Çaycuma.
Hadi buradan Türkiye'ye, Çaycuma'ya Ramazan ayı ile ilgili bir mesaj gönder.
Herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Nice Ramazanlar diliyorum. Allah hayırlı Ramazanlar nasip etsin. Sağlık, sıhhat diliyorum herkes için.
11 ayın sultanı Ramazan, hoş geldin. Maksat muhabbet olsun.